Şöyle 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 yapsana. Sonra şöyle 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 şöyle.
Anam elimde kılıç oldu, ne oldu?
Dur dur baba, ada bitince bir adamları kesebilirsin.
Seni keseceğim. Başıma neler gelecek, kanatlı kanatlı adamlar geliyor. Aha, yer dondu. Dur. Salak herif ya. Çok hızlı gidiyorum. Aha, oğlum uzay mekiğine bindik ya.
Birden çığlık ses.
Allah, uzay mekiğine bindik Sıraç. Oğlum ne oluyor? Ha, uzay <laughs> mekiğine bindik.
Ana.
Eyvah eyvah, düşmeyelim. Hiçbir şey olmadı. Oğlum o ne oluyor lan? Piş, piş, piş. Ne yapıyorsun oğlum?
Çık çak çık çak.
Dur.
Ama şuraya git.
Ben de oynuyorum. Ben de oynuyorum. Aa, bitmiş bizim. Aa, bitti mi lan?
Ana bomba. Bomba.
Ne bombası bu, nereden geldi? Bizi ne yapacak? Hadi ben önce kendi adamda kalmak istiyorum.
Yutacak kafana. Baba.
Oğlum.
İstersen ölünce orada bir dene şu üç şeyi. Bir dene.
Bakın. Tamam. Bir şey.
Ama iki tane dene.
Anam.
Aha portal. Portal.
Tamam, burada duruyorum o zaman ben.
Portal.
Bir şey olursa buna mı gireceğim?
He.
Öteki turda mı gireyim, şimdi mi gireyim? Evet.
Şimdi.
Hayır lan, şimdi girmeyeceğim.
Ya şimdi giy.
Hayır, herkes buraya geliyor. Demek ki burada bir şey var.
Ana.
Duracağım. Ne oldu? Niye geldiniz lan? Bu ada benim. Tapusu var. Ha, yine bir şey olmadı.
Dur.
Hobidik o.
Hazırlan. Yap.
Yo, niye yapacağım?
Giy lütfen benim için giy.
Ha, gitti zaten.
Al, çok güzel giyindin. Ben sana zaman
Ha, şimdi bu adaya geçtim Sıraç. Ha, ada yanıyor. İtfaiye çağırın.
şöyle yapsan, şöyle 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 yapsana.
İtfaiye, itfaiye.
Sonra şöyle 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 şöyle.
Anam, elimde kılıç oldu. Ne oldu?
Dur dur baba, ada bitince bir adamları kesebilirsin.
Seni keseceğim ya. Gelin lan, gelin lan, keseceğim hepinizi.
<laughs>
Gelin lan. Keseceğim.
9 saniye şık şak şık şak şık şak.
Lan, kestim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaçma, kaçma. Aa, gitti lan. Kesemedim çok. Ama adam kızardı mı bilmem ha.
Adamı öldürdük kılıçla.
Ha, canı inmiş Sıraç. Bak azalmış iyice canı. Hop hop hop.
Niye şunu hiç kullanmıyorsun? Kullan bir kere.
O ne yapıyor onu bilmiyorum.
Baba bak şunun üstünde.
Hayır, o kayıyor.
Hayır git ya. Bak ödül gele.
Hayır.
Bak gerçekten ödül gele.
Ha, ödül ödül yok. Hayır.
Bak yine <laughs> evet ödül gele.
Ya, ödül geldi. Lan. Aha.
Gerçekten ödül.
Bıçaklı geldi Sıraç, eyvah. Ha, kız geldi. Bıçaklı bize gel.
Burada da bir sürü kalabalık oldu ya. İnşallah bir şey çıkmaz. Gelirse hemen kullanacağım.
Ne? Neyi de?
Hiçbir şey gelmedi. Oha gitti vallahi o öteki ada. Öteki adada olsak yandık. Azıcık ada kaldı Sıraç. Şu ilerideki odaya git.
Hadi lan, hadi lan.
Neyse bu oda.
Hadi lan.
Bu oda.
Sen yaparsın lan. Hayır, zıplamaya git.
Hayır hayır sen dediğin. Hayır.
<laughs> Ona git.
Hayır. Buraya git.
Bak şans, şans, şans.
Burada dursam. Hayır. Su geldi su geldi. Anam anam anam.
Al.
Aa!
Bu sefer senin şansına.
Aha aha geldim. Sıraç. Allah. İyi kurtuldum vallahi. Hortumdan kurtuldum.
Zıpla.
Ha, zıpla da zaten yer kayıyor. Bu ne olmuş lan? Çekil lan. Oğul bir dur.
Bak zıpla zıpla zıpla. Sonra
Heh. Allah herkes burada. Yandık.
bak adam orada. Ben koyuyor koyuyor koyuyor.
Bir şey çıktı mı? İyi bir şey çıkmadı. Aa, orada da volkan çıktı. O adaya gideceğim Sıraç şimdi. Anam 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 çok korkuyorum çok korkuyorum. Ne gelecek başımıza?
Bak.
Aha. Koş, koş.
Volkanlı adaya mı gidiyor?
Aynen volkanlı adaya gidiyorum. Tehlikeye yakın olacağım. Aslında aha.
Aferin.
<laughs> Çok yaklaşmamak lazım. Bakalım kaçıncı olacak. Oğlum bilmiyorduk bak dur dur dur. Dur. Ama bak orada durabilseydik. Bak gördün mü? Aha sandık geldi.
Şuraya.
Şuraya bak.
Allah.
Ha, hiçbir şey olmadı Sıraç.
Para geldi.
Ama baksana 5 dakika dayanmışız. Ah ben uyandım. Allah nereye geldim ben? Nasıl bir yerdeyim Allah'ım? Allah'ım yeni bir adaya gelmişim. Beni buraya bırakmışlar. Başıma neler gelecek? Kanatlı kanatlı adamlar geliyor. Aha yer dondu. Dur.
Salak herif ya. Da uyandık ya Allah'ım ya.
Hadi portal açalım.
Portal açalım, tamam olur. Dur oğlum, daha bir şey yok ki. Adamıza duralım. Tehlike yok, bir şey yok. Keyif bak, güneşleniyorum. Güneş gözlüğüm var. Aha yarasa adam geldi. Bu adam geçen bizi camımızı kırdıydı. Git lan. Senin yüzünden gitti. Salak. Heh, şimdi hangi adaya gideceğim?
Portal aç. Başka bir yere portal açalım.
Hiçbir yere portal mortal açmıyorum. Ben şu adaya gidiyorum.
Portal aç lütfen. Burada portal aç.
Açmayacağım. Heh.
Ya lütfen benim için.
Portal ne oğlum ya?
Bak.
Tamam oğlum, tehlike. Adamın kafasının üstünde gideceğim ben. Dur lan. Kafa da oh, bak ne kadar güzel. Oh.
Kel.
Kelin üstünde gidiyorum.
Kel koş babana koş.
Oh. Ha, beni... Dur lan bir rahat. Abla senin üstüne çıkabilir miyim?
<laughs> Ablaların üstüne çıkılmaz.
Tamam abla, ben de inmeyeyim hemen.
Bak alevle ellerini alevle sana alev atar.
Ay tamam bir şey yapmadım, bir şey yapmadım ben. Heh, ben bu adada duracağım.
Seni alevle ağzını burnunu kır. Alev atarım sana.
Oh bir şey yok. Oo karşıda yandı. Anam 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 anam. İki yerde de nükleer şey çıktı. Volkan çıktı. Aa 2-3 kişi öldü. Evet, gelme. Sakın bu adaya gelme. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Her yerde volkan var. Kaç lan kaç lan, bitti.
Çabuk zıpla.
Zıpladım oğlum, zıpladım.
Abi bana bir şey verir misin?
Sana bir tane tokat.
Elim yok benim.
O zaman sana bir tokat. Şimdi anam anam, şimdi senin elinle uğraşamam çocuğum.
Abi öteki elim de yok. Bebeğim.
Çünkü bu adaya gidiyor. Allah, yolda vuruldum Siraç ya. Şşş, çok hızlı gidiyorum. Şşş. Aha, oğlum uzay mekiğine bindik ya.
Birden çığlık sesi.
Allah, uzay mekiğine bindik Siraç. Oğlum ne oluyor? Ha, uzay <laughs> mekiğine bindik.
Ana.
Eyvah eyvah, düşmeyelim. Düşmeyelim, motorun üstünde gidiyoruz. Allah! Suyun üstünde gitme. Suyun üstünde gitme. Hiçbir şey olmadı. Oğlum ne oluyor lan? Pş, pş, pş. Ne yapıyorsun oğlum?
Çık çak çık çak.
Dur.
Ama şuna git.
Ben de oynuyorum. Ben de oynuyorum. Aa bitmiş bizim. Aa bitti mi lan?
Ana bomba. Bomba.
Ne bombası? Bu nereden geldi?